Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de en sevdiğiniz içeriklerden biri olan yeni sandığı açacağız. Bayrama özel özel sandık gelmiş. Bu arada tekrardan hepinizin bayramı mübarek, dualarınız kabul olsun. Birlikte nice bayramlara ulaşalım arkadaşlar. Hadi bakalım, çok fazla sizi bekletmeden şöyle bir özel sandığa geçiş yapalım. Bu kıyafetler gerçekten benim hoşuma gidiyordu. Bayağı denemiştim, eski takipçilerim hatırlar. Bir tanesi çıkmıştı sadece. Mesela şu kıyafeti almıştık ama şu kırmızı değildi arkadaşlar. Yeşili bir istiyorum. O yeşil buraya gelecek. Umarım güzel bir şekilde çıkartırız. Bu arada biliyorsunuz Codashop benim U C sponsorum. Hem açıklamalar kısmından hem de yorum kısmına sabitleyeceğim. Codashop linkime de ulaşabilirsiniz. Oradan hızlı ve güvenilir bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yapıştırın like'ları, şöyle bir olaya girelim. yedi tane ögeyi bedavadan çıkartabiliyoruz. Evet, bedava olunca konuşamadık. Güzel. Yani bendekilerden şu kaskı çıkartalım. Acaba ya da kıyafetin hangisinin ihtimali? Yüksek ihtimali çıkartalım ki diğerlerinin biraz şey olsun. Bilmiyorum, matematiksel olarak şu an doğru bir şey yaptım mı? Yorumlarda yazarsınız. Buradan arkadaşlar şöyle bir yine ihtimallere bir bakayım. Bak sıfır sıfır elli dokuzmuş. Şunu bir çıkartalım. Diğerinin ihtimali art. Evet, bir tane mi çıkartabiliyoruz? Buradan iki tane çıkartabiliyorum. Sendeki diyen bir de şöyle Toros desenini çıkartalım. Onun haricinde buradan dört tane çıkartabiliyoruz. Paraşütü çıkarttım. Başka bizde olan şu desenleri filan çıkartabiliriz. Başka şu an çıkartamıyoruz. Tamam diyorum. Evet. Şimdi ban olayımız var arkadaşlar. Biraz ban yaparak mesela U C ile veya şeyle de e, ihtimalleri arttırabiliyoruz. Mesela buradan şu sumo'u da çıkartayım kardeşim bendeki. Onun haricinde bakalım. Yani şimdilik sendeki diyen şu çantayı da bir çıkartalım. Şu kaskı da tavayı da bir çıkartalım. Bunlar gelmesin. beş bin şey gidiyor bunlara. Evet. Onun dışında ne çıkartabiliriz buradan mesela? Şunu çıkartalım. Şöyle bir sandık olayına girelim. Ne kadar harcıyoruz? Evet. iki yüz bir U C. Aa güzelmiş. Biraz daha çıkartayım ya o zaman arkadaşlar. Evet. Neyse, geldikçe çıkartırız. Şunu bir harcayalım efendim. Şimdi ilk onlumuza başlıyoruz. Umarım direkt kıyafeti şöyle tek de bir alırız. Bak şöyle bir kıyafetin bir aklını karıştırayım. Şöyle bir olaya giriş yapalım. Hadi bakalım. İlk onluyu açıyoruz. Evet. Kanlı Leyli süslemesi geldi arkadaşlar. İlk onlumuzda. Bir geçi kapatayım. Şöyle bir verelim. Bakalım belki kıyafete bir tek atarız. Belki belli olmaz. İkinci onlu da şak diye gelir. Hadi bakayım. Döndü ve bize gelen güzel kelebek süslemesi oldu. Ben yine gece tıklayayım arkadaşlar. Şöyle bir onlu daha açıyoruz. Bak U M P'miz geldi. Tamam, sıkıntı yok. Biraz böyle bizi yoracak gibi. Bakalım. Yeşil kıyafeti de aldık. Bir onlu daha. Yok. Ne verdi? Teselli ödülü. Teselli ödülü de malzeme sandığı verdi. Malzeme sandığına gitsem kim bilir neler çıkacak. Hiç zorlamayalım. Evet. Şu an sizler için arkadaşlar biliyorsunuz. Videoya güzel bir beğeni her zaman isterim sizden. Bu videoya daha fazla beğeni istiyorum. Şu an like atanlar için. Ama bak like atmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz, böyle olmaz. Bir onlu daha gelmedi. Teselli ödülü geliyor. Bol bol. Beni teselli ediyor. Yani bu ara teselliye ihtiyacım olabilir. Evet, gelmedi. Tamam, hiç sıkıntı yok. Motivasyonumuzu bozmayalım. Hemen Neon Öfke Kar doksan sekizi bir oradan bir ayıklayalım. Ama kardeşim bak sürekli olan şeyler geliyor. Daha destansı sirke yapmadık ya. Olur mu ya? Elimin tersiyle ittiğim şeyler bana koşarak geri gelir. Bak açıyorum. Hadi bakayım. Bu çantayı istiyordum. Çantayı almamız çok güzel oldu. Atarı yaptık, çantayı kaptık. Keşke biraz daha atar yapıp kıyafetleri de alabilseydim ama olur. Hiç sıkıntı yok. Bak bu, bu çanta hoşuma gitti. Gerçekten envanterde eksikti arkadaşlar. Şimdi bir de bir kıyafet gelmesi yok mu? Yok gibi. Şimdi ben bir şöyle bakayım.
Neler çıkarttık? Teselli ödül, ödüllerini alalım kardeşim. Bak ödel diyorum genelde ama olsun. Şimdi çantayı bir alalım. Bendekiler bir belli olsun. Şunu da bir çıkart. Kardeşim hatta bunu da çıkarttım ya. on bin oldu ama bakalım kaç U C'ye gidecek bilmiyorum. Kıyafeti hızlı bir şekilde çıkartmak istiyorum. Başka sendeki diyenlerden bir şey var mı? Şunlar, şunlar. Evet bu, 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 bu. Bu galiba en üst miktara çıktım diyor. Evet iki bin U C'yi bir harcadık. iki bin U C direkt gitti arkadaşlar. Totalde bir dokuz bin U C harcadık. Çantamız çıktı. Yeşil kıyafet alırsam çok mutlu olacağım. Benim için kıyafet gerçekten önemli. O yüzden hadi bakayım. Ama yeter, beni bak teselli ediyorsun kardeşim. Bana kıyafet vererek beni teselli et ya. Bakmadan açıyorum. Evet. Zehir M on altı. Sıkıntı yok kardeşim. Yine bir desen olarak güzel bir şey olabilir. Silah geldi mi bu teselli ödülü veriyor anlamadım. Evet onun mantığını çözemedim. Ama artık bir kıyafet alalım. Alalım. Oğlum bak git. Böyle bir şey var mı ya? Bu kadar insafsız bir sandık olabilir mi ya? Hala teselli etme kardeşim beni teselliye. Bak gözlüğü çıkartıyorum. Şu an arkadaşlar full H D kıyafet geldi. Evet gözlüğü çıkartınca bayağı bir aydınlık oluyor. Yok. Yani artık ne çıkartacağız bilmiyorum. Çıkan çıkıyor, kıyafet çıkmıyor. Evet. Şöyle bir altı tane ver kardeşim. Yani ama bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Bak şöyle. Bir ban olayımız var mı? Yine böyle banlayabileceğimiz bir şeyler. Evet bakıyorum. En üst miktara ulaşmıştık daha demin. Buradan mesela o taraftaki şeylerden ulaşmışız. Bu taraftan var mı? Sendeki diyor. Bunu da bir banla kardeşim. Bak on bir bin gidiyor. Bir bana kaç veriyor? bin yüz U C. Gerek yok ya. İki tane sandık çeviririz. Yok o kadarına gerek yok. O kadarına gerek yok. Ama artık lütfen. Gümüş parçacıklar banlanmıyor. Sürekli bunlar geliyor. Arkadaşlar eridik gittik yeter. Teselli ödüllerini açarım bak. Vallahi açarım billahi açarım ya. Bu nasıl bir kıyafet ya? Ama destansı bu kadar zor olmamalı ya. Olur mu ya? Ver o yeşil kıyafeti. Geliyor geliyor. Şu an geliyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet bir kıyafet için bu kadar U C harcanır mı? Harcanır. Şu an sekiz tane teselli ödülü verdi. Çok teşekkür ederim. Teselli ödüllerini bir kullanalım mı diyeceğim de. Yani burada da çok bir şey yok. Malzeme sandığı zaten yenilenecek. O zaman bir şey yapabiliriz. Teselli ödülü. Evet. Yüksek değerli ödüller alamadığında bir adet şans yani kardeşim. Böyle bir şey yok. Yüksek değerli ödül dediğin bak şu kıyafetten bir tane çıkacak. Yani yirmi bin U C'de çıkmıyorsa gerçekten yazık ediyor demektir. Gerçekten arkadaşlar. Bir geçi kapatayım, böyle bir sistem herhalde bizi bir şey sandı. Bu abimiz harcıyor. Devam et. Çıkmasın. Devam et. Bu ne dost harcıyor dedi. Evet şu an bakalım. Bakalım güzel bir döndür döndür döndür. Evet dönmüyor. Bir daha bir açalım. Yeşil kıyafet aldım mı benim olayım tamam bu arada arkadaşlar. Tek eksik o. Kırmızı gelmesin. Yani istemiyorum. Yeşilin çantasını da çıkarttık. Ne demiştim ben? Kırmızı gelmesin. Kanlı Lady giysisini almış olduk arkadaşlar. Evet. Dilim bazen böyle şeyler yapabiliyor. Yani gerçekten çok anlamıyorum. Ama olur mu ya? Yeşil gelmesin arkadaşlar. Yeşili hiç istemiyorum. Gelmesin ya. Böyle bir totem yapalım. Belki bir kafası karıştı algoritmanın. Hadi. Bayram bayram bir üç, üç kere geç yapıyorum. Bak. Üçüncü de geldi. Şu bir. Şu bir. Üçüncü de geldi arkadaşlar. Şu bir. Dikenli iblis giysisi ya. İblis. Yeşili nerede yeşili? Şu iki hayırlı olsun. Gelmedi. Bu üç. Gelmedi. Arkadaşlar yeşil istiyorum. Yeşil var ya, yeşil renk bildiğiniz çok güzel. Doğuda bizi kamufle edecek güzel bir renk. Bütün kıyafetler çıktı, ayıptır ya. Şimdi bir de gider kırmızının başını falan verir. Böyle bir şey var mı ya? Hadi oğlum bir yeşil.
Arkadaşlar bunu şu an tamamen kendi şansım için açıyorum. Apollo istediğini alır mı? Alır. Bak. Evet gelmedi. Selim. Selim için açtım. Onun için de gelmiyor. Arkadaşlar böyle bir şey olur. Photoshop'un ucuları çok uğurludur. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şu an Photoshop için açıyorum. O kıyafet buraya gelmedi. Gelmemeye devam ediyor. Teselli verin bana. Malzeme sandığı rekoru kıracağım arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dünyanın U C'sini harcadık arkadaşlar. Bakın altmış bine düştü ya. otuz bin U C harcadık ya. Ayıptır günahtır ya. Bak şş, yeşil yeşil. Hani benim yeşilim. Çantası da geldi bak yeşilin. Hadi aslanım. Şöyle arkadan da bir görelim. Bak. Gelin şövalye motosiklet. Evet. Konuşamıyorum. Gelme kardeşim. Bana kıyafet gel ya. U M P'den herhalde bir on tane olmuştur diyecektim. on tane olmuş. Bundan kaç tane olmuş? Evet on bir tane. Bundan. Bundan da on iki tane olmuş. Çok güzel. Sandık dediğin zaten tamamen böyle olur. Bir yeşil kapsül sis bombası eksikti hesapta. Onu da almış olduk efendim. O kıyafet buraya geliyor. Yeter vallahi sıkıldım ya. Arkadaşlar kalkıp gideceğim, videoyu bırakacağım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hala bak Rak ne? Ragnarok. Tamam. Bak kardeşim bu M on altıdan bile iki tane geldi, kıyafet gelmedi. Bak Kanlı Lady sırt çantası. Hoşuma gitti, kırmızıyı bir set yaptık. Ama yeşil kıyafet hala gelmiyor ya. Tamam bir gece iptal ediyorum. Şimdi arkadaşlar almamız lazım. Hadi aslanım yaparsın sen. Evet. Geliyor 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 geliyor. Ya yeşil derken bak bu yeşilden kastetmiyorum kardeşim. on üç tane gelmiş ya. on üç tane şey mi olur ya? Arkadaşlar sizce bilmiyorum bahtlı mıyız bahtsız mıyız? Şu kıyafete tutuldum. Dünyanın şeyi geldi. Ver artık Allah'ını sevdiğim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak sonuna kadar giderim ya. Vallahi giderim billahi giderim. Arkadaşlar gelmiyor. Bir de siz diyordunuz sürekli mumya falan filan. Kamerada bile açı değiştirdim ya. Vallahi her şeyi ayakta açacağım. Bak ayakta kalkar açarım. Kardeşim kıyafete saygı duyuyorum. O yüzden şu an ayakta kalkıp açıyorum. Arkadaşlar gelmedi. Başka nasıl bir şey yapmamı önerirsiniz? Ayakta açtık. Bağdaş kurarak açayım diyeceğim. Allah'ını sevdiğim gel artık ya. Gelmiyor. Evet. Şu an için merak ettiğim bir konu bu kıyafeti acaba ne yapacağız? Ne yapacağız? Çıksa da giymeye kıyar mıyım? Kıyamam büyük ihtimalle. Böyle bir şey olmaz ya. Vallahi böyle bir şey olmaz. Dünyanın U C'si gitti, böyle bir şey olmaz ya. Arada acaba bir farklı sandık falan mı var? Şu an video maksatından çok çekti. İnada bindi arkadaşlar. Oğlum gönder. Kuponları da gönder. Birimleri de gönder. otuz kaç oldu? kırk bin U C gitti ya. kırk bin U C'ye çıkmayan bayramda özel kıyafet yapmışlar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, şunları banlıyorum. Banla banla. Kaç U C gidiyor? Aa altı yüz U C. Tamam kullanalım kardeşim. İki tane destansıyı banla ya. Banla kardeşim, bize bir yeşil kıyafet alalım. Bunu daha önce yapsaydın keşke ama gerçi destansı da çıkmıyor. yedi tane teselli ödülü verdi maşallah. Maşallah. Maşallah hocam. Maşallah canı. Hadi benim aslanım. Verdim o kıyafeti. Yok vermiyor arkadaşlar. Cidden vermiyor ya. Dünyanın U C'sini harcadım, cidden kıyafet gelmedi.
Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Alındım, gücendim. Hala motor falan veriyor. Şunları da bir banlayayım. Nerede bu? Kardeşim şunu bir banla. Bunu da banlayamıyor muyuz? Banla ya. Motor falan uğraşma. Bak sayıyı düşürdük. Sandıkta bir şey kalmadı banlaya banlaya. Nasıl çıkmıyor ben hayret ediyorum. Nasıl gelmezsin ya? Şu U M P'yi banlayabiliyor muyum? Onun büyük ihtimalle limiti bir şey oldu. Nerede bu U M P? Banlanmıyor. Yazıklar olsun. Vallahi bir şuradan bir şey yapalım ya. Bir kendimize gelelim ya. Arkadaşlar bir şurayı bir fulleyim. Böyle bayağı bir canım sıkıldı ya. Burası şanssızlık olabilir mi ya? Şuradan bir, buradan da materyal çıkmıyor. Ne silah çıktı ne bir şey. Şimdi bir de üstüne gider boya atar. A V M çıktı. O A V M buraya geldi, kıyafet gelmedi. Ver bir A V M daha. Boya verdi. Evet. Sıkıntı yok. Yani şu kıyafeti gerçekten çok istemiştim ya. Hayallerimle oynadım P U B G. Yazıklar olsun. Vallahi benim gibi delikanlıya bu yapılır mı ya? Hala vermiyor kardeşim. Yazıklar olsun. Elim kalbimde açıyorum arkadaşlar. Bakın. Duygumu katıyorum. Sinirimi katacağım. Size ayıp olacak. Ama bu kadar bir sandıkta dolandırılmaz ya. Gerçekten yani bak sürekli açıyorum. Bu kadar kötü bir şey çıkmaz. Yazıklar olsun, peş peş açıyorum ya. Bir kıyafet bu kadar şey olabilir mi ya? Başını verdi. Başını ne yapayım ya? Öfke lordu kaskı. Bir de kıyafeti ver aradan. Verdin oğlum. Bir onu da. Gaza geldi. Gelmiyor ya. U C'yi bitirdik arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. otuz bin U C'ye düştü ya. seksen dokuz bin U C'yle açtım. altmış bin U C'ye çıkmayan kıyafet yapmışlar. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun ya. Şunu da banla. Nerede o? Banla gitsin kardeşim. Banla gitsin. üç tane destansı var. Vereceğim bir tane yeşil ya. Destansı çıkmıyor. Oğlum. Bir dakika. Türk usulü arkadaşlar. Yani bir kapat aç yapacağım. Vallahi bu oyun bizi bitirdi ya. Bu oyun bizi bitirdi, bir kendimize gelelim ya. Arkadaşlar bu kadar U C harcayıp bir şey çıkmaması sizce normal mi ya? Olur mu ya? Yeşili istiyorum ben ya. Kırmızı çıkıyor. Beyazı çıkıyor. Yeşili gelmedi. Çok kötü. Gerçekten bu çok yanlış bir şey oldu. Terledi. Terleter. Terledim artık. Terletti beni. Terletti. Evet böyle yapalım. Tam ekranı alalım. Pozitif bir şekilde devam ediyoruz. Sakin bir şekilde kıyafetimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Hiç problem yok. Cidden. Yani rahat olun, relax olun. O iş bizde. Bu seti çıkartıp bu işi bitiriyoruz. Daha da kıyafet miyafet açmam ya. Şunu bir alalım. Bak geldik kardeşim. Şuraya tekrardan başlıyoruz. Banlarımız açılmış zaten. Şu iblisi miblisi de banlasam mı nasıl olur kaskı? Banla desem. Yok şimdilik banlamayayım. Belki onları set yaparım. Neyse. Hadi oğlum. Yani şimdi şöyle beş yüz kırk U C harcadığınız bir yerde bu kadar gümüş parçacık gerçekten az yani. Şurada bir tane daha boşluk var. Oraya da bir gümüş parçacık alsaymışız çok güzel olacakmış. Çok güzel olacakmış, yazıklar olsun. Hala gelmiyor. Oğlum bak oyunu kapatıp açtım. Silerim bu oyunu. Hala çanta veriyor ya. Yeter de R P sıralamasına gireceğim. yüz bin U C harcadım bir kıyafete ya. Vallahi yazıklar olsun. Arkadaşlar cidden çıkmazsa uzun bir süre bir şey açmayacağım bak. Cidden bırakacağım bu işleri ya. Bu nedir ya? Habire teselli. Neyi teselli diyoruz? Tamam bir geçi kaldırayım. Bak hiçbir şey vermiyorsun. Gidiyor sprey veriyor ya. Evet. Şu an çok sinirlendim. Biliyorum siz de hala diyorsunuz ki Apollo niye bunu açmayı ısrar ediyor. Açacağım ya. Bu da bir challenge kardeşim. O kıyafet buraya gelecek. Robot karınca var. Devam et. Hadi oğlum. Bak bir yeşil kıyafeti alıp gidiyoruz. Cidden ben bu kadar şey beklemiyordum ya. Arkadaşlar şu an artık bir şey söylemeye gerek yok bence ya.
Yazıklar olsun ya. Allah gelmezsen gelme. İstemiyorum bu saatten sonra. Ne yapayım senin gibi kıyafeti? Hayrını bile göremem. Dünyanın U C'si gitti. Hala çeviriyorum kıyafet gelecek ya. Yazıklar olsun ya. yirmi sekiz tane malzeme şeyi verdi. Bari klasik verdi. on sekiz bin U C'ye düştük ya. Şu kıyafet gelmiyor arkadaşlar. Böyle bir saçmalık var mı? Lütfen ya. Şu kıyafeti biz nasıl çıkartamıyoruz ya? Gitti kanlı Lady maskesini verdi. Başını verdi. Başını al götür ya. Böyle bir şey var mı ya? Dur onu da banlayayım. Nerede bu? Banla kardeşim. İki tane şey kaldı destansı zaten. Yani bu kadar şey yaptım ben hatırlamıyordum daha önce. Bana geliyorlar. Bana geliyorlar arkadaşlar. Dikenli iblis maskesini de aldık. Çok güzel. Verme ya. Verirsen var ya yazıklar olsun. Gitti bak. Gitti neyi de verdi arkadaşlar. Tek destansı kaldı. Onu da banlayacağım. Nerede o sendeki? Banla. Banlayamıyorum. Bak banlayamıyorum. Tamam ama yazıklar olsun diyorum. Cidden istediğim kıyafet dışında gelene bakar mısınız ya? Ben böyle bir sandık görmedim. Eğer harbi diyorum arkadaşlar doksan bin U C'ye ben bunu çıkartamıyorsam bir daha cidden yani sandık falan açmayalım. Hani böyle çark gelir, silah şeyi gelir, açalım. Ama diğer türlüsünü açmayalım. Açmayalım, inat ettim. Devam et kardeşim. Hiç problem değil. Ne olsa vermiyor. Yazıklar olsun. Vallahi bak size olan saygımdan bir şey demiyorum şu an. Cidden bırakacağım ya. Yani harbi diyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tane yeşil kıyafet ya. Bir adet destansı ya. Vallahi şaka gibi ya arkadaşlar, evet. Uzun bir süre dediğim gibi bu videonun kıymetini bilelim. Bu video özel bir video. Çünkü yani kıyafet gelmiş, zırh gelmiş, şu gel bilmiyorum belki bir şeyler yaparım ama şu an yani seksen dokuz bin U C'de şu yeşil kıyafet çıkmıyorsa ben daha hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Bir oyun bu kadar şey olmamalı bence ya. Dünyanın şeyini de banlamışız yani. Hiçbir şekilde vermiyorum. Hiçbir şekilde de takviye falan yapmayacağım. Bak o kadar uğraştım. Kendi bilir. Gelmezse gelmesin ya. Zaten hiç taktik maktik hiçbir şey kalmadı, strateji gelmiyordu. Bak. Hala son U C'miz. Kaldı mı U C'miz? Onu da merak ediyorum. İyi bir üç dört kere değil de iki üç kere çevireceğiz herhalde. Böyle bitmemeliydi. Gerçekten bizim şey kariyerimizi böyle bitirdiler ya. Yazıklar olsun ya. Yetersiz U C diyor ya. Şu kıyafet çıkmıyor yetersiz U C diyor arkadaşlar ya. Al kardeşim şuradan da açalım. Valla ben uzun zamandır bu kadar kötü bir video çekmemiştim. Yani şans olarak. Videomuz tabii ki her zaman güzeldir, kalitelidir, standarttır arkadaşlar. Yani yüz bin U C'ye çıkmamış ya. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Hiç daha bir şey demiyorum. Her şeyi çıkarttık. Bir tane yeşil kıyafet ya. Şu kıyafetin bu kadar zor çıkma ihtimali bence çok yanlış arkadaşlar. Yani envantere gidelim. Mesela şöyle mühimmat kısmına gerek yok. Kırmızımız başlığıyla mı çıkmıştı acaba? Bir dakika. Şunlar. Evet. Şöyle kırmızıyı set yapabiliyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Bakın tertemiz. Kırmızı renkleri severim. Güzel bir setimiz oldu. Onun dışında e, arkadaşlar kırmızının dışında şöyle bir gri de hallettik bu arada. Gri'nin de yine şöyle iblis maskesiyle. Yeşilin bir tek şeyi çıkmadı. Yazık. kırk beş tane şapka var ya. El insaf ya. Evet şunda da mesela e, bunun çantası Burada yok gibi. Evet, bunun çantasını yapmamışlar ama bizim daha önce kullandığımız mezarlık lordu bir çantası vardı. Nerede o? Bu da bu şekilde kombin olarak yapabiliyoruz. Yani dünyanın hakikaten en şanssız videolarından bir tanesi olabilir arkadaşlar. Ama e, uzun bir süre ben dediğim gibi yorumlarda siz yazın ya. Hani bir şeye gerçekten açalım mı, değer verelim mi? Yorumlarda siz yazarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Ben hayal kırıklığına uğradım. Oyuna sonradan gelen bir şeyin bu kadar zor çıkması bence çok yanlıştı. Ama yapacak bir şey yok. Hani bakalım şöyle lobide nasıl duruyor. Evet, o da çantamızda falan fena durmadı. Dediğim gibi arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, siz yazın. Tavsiyede bulunun bana. Deyin ki bir daha sandık falan gerek yok gameplay. Vallahi elim sürmeyeceğim ya. Çok acayip moralim bozuldu ama yapacak bir şey yok. Bayram özel sandık dedik. İşin altından yani bir dedim herhalde bir on beş yirmi bin U C'ye çıkartırız. Yani herhalde iki yüz bin U C'de bassam yine çıkmayacaktı. Ama dediğim gibi sağlık olsun. Hiç problem değil. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi <laughs> eyvallah.